İyi günler. Bu hafta ekonomistlerin, bu hafta piyasacıların haftası olacak. Haber Aktüel'de faiz indirimini konuşacağız. Merkez Bankası'nın tavrını ve piyasaların, siyasilerin bir taraftan çıkışıyla beraber kur hareketlerinde yaşanan oynaklığı, hepsini ele alacağız. Çünkü gündem yarın gelecek olan enflasyon ve enflasyonun ardından Merkez Bankası'nın toplanıp toplanmayacağı, eğer toplanırsa faizlerde ne yapacağı, ne kadar bir faiz indirimi piyasalara, kurlara veya ekonomiye nasıl yansıyacak, tüm bunları konuşacağız. Çünkü Türkiye son günlerde özellikle de faiz indirimini çokça konuşmaya başladı.
Faizler düşecek. Enflasyon da faizlerin düşmesiyle beraber düşecek. Çünkü faizler düşmezse enflasyon düşmez. Anlamak istemeyenler olabilir ama anlayacaklar. Bu ülkede faiz ödemesine giden her fazla kuruş milletin hakkının gaspıdır. İnsanı böyle adeta çıldırtacaklar. Enflasyon düşerse faizi düşüreceklermiş. Bu anlayış anlayış değil. Bu yanlış bir mantık. Çünkü enflasyon sebep, faiz netice değildir. Faiz sebep, enflasyon neticedir.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları böyleydi. Öncesinde şöyle dönersek Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla da ekstra piyasalarda bir canlanma oldu. Çünkü Başçı dedi ki eğer enflasyon düşük çıkarsa, yani 1 puandan fazla yıllık enflasyon düşerse biz de o zaman acil bir şekilde beklemeyiz. 24'ündeki toplantıyı 4'ünde toplanıp faizlerle ilgili kararımızı alırız dedi. Kurlar yükselince Merkez Bankası'ndan yazılı açıklama geldi ve piyasa hareketleri bizim temkinli duruşumuzla uyumlu değildir dedi. En son açıklamada gene Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan biraz evvel aktardığımız şekilde oluşmuştu. Ekonomistler var, piyasacılar var. Reel sektör bağlantımızda olacak. Arda Tunca ekonomist bizimle beraber. Piyasadan Erdoğan Turan da bizimle birlikte telefon bağlantımızda. İhracatçılar Birliği Başkanı Mehmet Büyükekşi de yayınımıza katılacağını konuşmuştuk. O da olacak. Reel sektörde özellikle gerçekten düşük faiz isteyecekler maliyetler açısından. Aslında eğer paranız bankada faizde değilse hemen hemen herkes düşük faiz ister. 2 gün sonra çünkü bir şey almak isteyeceksiniz. Krediye ihtiyacınız olduğunda ne kadar düşük faizden borçlanırsam, hatta faizsiz borçlanırsam o kadar işime gelir. Bizi de bütçe açısından olumlu etkileyecektir. Ama hal böyleyken, herkes bunu isterken istemeyen var mıdır faizlerini? Dediğim gibi bankada varsa parası hani bir taraftan. Neden faizler düşmüyor? Daha doğrusu şöyle sorayım mı? Faizlerin seviyesini ne belirliyor?
Sizden başlayayım Arda Bey.
Valla tabii Türkiye için öncelikle bir kere bir ülke riski kavramından söz etmemiz gerekiyor. Uluslararası konjonktürdeki hareketlerle beraber Türkiye'deki faiz oranı yurt dışındaki sermaye akımlarıyla beraber giren çıkan parayla belirlenen bir unsur. Bu arada tabii enflasyon burada önemli unsurlardan bir tanesi. Merkez Bankası kararlarını verirken enflasyon oranındaki gelişmelere, dalgalanmalara bakarak burada kararını vermek durumunda. Nitekim son yaptığı açıklamada da son aya bakacağım dedi. Yani önümüzdeki ayın bu Ocak ayının enflasyonuna bakacağım, ona göre toplanacağım dedi. Ama
Neden enflasyona bakılır? Ara soru.
enflasyona bakılır çünkü şimdi burada bir kafa karışıklığı var sebep sonuç ilişkisi açısından. Bu ikisi birbirinin arasında bir sarmal olarak dönebilir ama eğer enflasyonu düşürmek gibi bir amaç varsa piyasadaki kredi mekanizmasının hareketinin yavaşlatılması gerekir. Dolayısıyla yüksek faiz ortamında kredi mekanizması yavaşlayacağı için, yani krediye olan talep azalacağı için piyasadaki paranın dolanım hızında burada bir artış meydana burada ters oranlı çalışıyor birbiriyle geleceği için enflasyonun burada düşürülmesi gibi bir sonuç ortaya çıkacaktır. Ama bu kavramlar biraz karıştı son günlerde. Merkez Bankası son 0,50 puanlık bir indirimle doğru bir hamle bence yapmıştı. Aşağı doğru indirilmesinde belli bir manevra alanı kendisine bırakmıştı. Ama bunun ötesinde sert bir faiz indirimi burada Türkiye açısından zararı olacak bir faiz indirimi söz konusu olacaktır. Biraz deneme yanılma yoluyla bu dediğim uluslararası konjonktürdeki hareketlenmeye paralel olarak bir deneme yanılma yoluyla Merkez Bankası ufak ufak gitmeyi <clears throat> denedi. Ama siyasi baskının arkasından Merkez Bankası biraz ne yapacağını şaşırmış bir durumda hareket etmeye başladı ve o andan itibaren işte piyasanın da kafasını karıştırdı Merkez Bankası. Yani hem 2015 yılına ilişkin kur ve faiz politikası açıklamaları, her ay yapılan PPK toplantılarının sonunda yapılan açıklamalar ya da arada gelen açıklamalar, bunların hepsiyle birlikte bir piyasada bir beklenti oluşurken ve aynı zamanda faizin kararı gelecekteki enflasyonist beklentiye dayalı olarak verilirken bir anda Merkez Bankası ben Ocak ayında ne olacağına bakacağım, ona göre karar vereceğim dedi. O andan itibaren de bütün piyasanın aklı karıştı çünkü ekonominin öğrendiğimiz, kitaplarda okuduğumuz 1776 yılından Adam Smith'ten bu yana yazılan bütün kitapların hepsini adeta alt üst eden bir böyle bir havanın içine Merkez Bankası'nın girmesiyle birlikte piyasanın da aklı karıştı. Şimdi karar veremez durumda, donmuş durumda. Herkes bekliyor. Reel sektör, finans sektör.
Peki o zaman piyasa İçinde olan Erdoğan Bey'e sorun. Neden karıştı piyasa?
Aslında bütün bu tartışmalar yaşanmadan biz sene başında Arda Bey hatırlar, 2015'in ilk 3 ayını faiz indirimleri için çok müsait bir dönem olarak değerlendiriyorduk. Fakat Merkez Bankası Başkanı Sayın Başçı enflasyon raporundaki toplantısında bu çıtayı çok yükseltti. 2015 yılında son 45 yılın en düşük enflasyonunu göreceğiz dedi. Şubat ayında da Ocak enflasyonunu düşük görürsek bir acil toplantıyla ben faiz indirmeye gideceğim dedi. Bu bizi heyecanlandırıyor. Biz zaten zarar yok ama süreci yönetemiyorsak zararı var.
Ne zararı var mesela bunun?
Şimdi biz Merkez Bankası olarak kartlarımızı açıyoruz. Belki problem orada. Alışık değiliz biz bu tip şeylere. Yani Merkez Bankası yapacağını önceden söylemek durumunda olmayabilirdi. Yarın enflasyon rakamını görürdü. Gerekiyorsa, eğer gerekirse, enflasyon düşüyorsa acil toplantı yapıp faizi aşağı çekebilirdi. Yani kartların açık oynanması ve kartlar açıldıktan sonra ya gerçekten herhalde Merkez Bankası çok ciddi bir faiz indirimi yapacak çünkü enflasyonda çok ciddi bir gerileme bekliyor. Bu TL'yi zayıflatan bir süreçtir. Hiçbir şey olmasa bile bir ülke para biriminde faizin aşağı gelmesi o ülkenin para biriminin cazibesini azaltıyor. TL tutmanın bir şeyi yok, getirisi azalıyor diyelim yani. O yüzden kurda bir hareket yaşadık biz. Bu kadar hızlı olmalı mıydı? Bu kadar hızlı olmasını gerektirecek bir tek şu var. Siyasi baskı belki burada devreye giriyor olabilir. Bunu hesaplayanlar maliyete katıyor olabilir. Ya da Merkez Bankası'ndan çok ciddi bir faiz indirimi bekleniyordur. Bu sizi kurda 2.45'e götürür. Şimdi faizin inmesi meselesi piyasalarda bütün enstrümanları ilgilendiriyor. Enflasyon beklentilerimizi aşağı çekiyoruz. Bu bizim finansal varlıklarımızdaki bütün beklentilerimizi değiştirecektir. Biz reel getiriyi hesaplarız. Yani borsa %10 yükselmiştir ama enflasyon %15 ise orada normal bir getiriden bahsetmiyoruz. Kaybınız bile var. Yani biz aslında dönüp dolaşıp enflasyonu konuşuyoruz. Enflasyonun sonucunda faiz indirimini, faiz yükseltilmesini vesaire konuşuyoruz ama bugün enflasyonu konuşmuyoruz. Merkez Bankası'nın çıtayı çok hızlı yükseltip 2 gün sonra tekrar o çıtayı aşağı indirmesini konuşuyoruz. Bu oynaklıklar piyasaların çok haz ettiği oynaklıklar değil. Yani 3 gün önce yapılan açıklamada, 3 gün önce Merkez Bankası böyle bir iddialı cümleleri kuruyorsa normal koşullarda TL'de bir değer kaybını öngörüyor olması gerekir.
Yani fikir değişikliği piyasayı rahatsız ediyor anladığım kadarıyla.
2.45 olur, olmaz da mesela 2.40 olur veya o civarlarda bir şey olur. Ama piyasa koşulları bizi bir yere götürüyor 2.45 gibi pariteye ve biz acaba diyoruz yapmasak mı, pas mı geçsek ya da 24 Şubat'ı mı beklesek ya da normalde bir 100 baz puanlık bir indirim bekliyorduk, yapacaktık ama bunu aşağı mı çekelim? Ya soru işaretleri çıkıyor, bir sürü soru var. Pas mı geçecek yoksa normalde hedeflediğinden daha düşük bir faiz indirimi mi olacak, bunları bilmiyoruz biz.
Peki yarın şimdi enflasyon açıklanacak 10'da.
Diyelim ki 0.98 geldi aylık artış. 1 puan toplam enflasyon düşmüş oldu. Ne yapacaksınız o arada mesela piyasada? Merkez toplanır mı toplanmaz mı? Birbirinize bakacaksınız. Ne diyeceksiniz?
Normal.
Hangi seviyede evet ya merkez toplanır, faiz indirir, dur döviz alayım. Bir de şunu da izleyiciler açısından sorayım. Yani faiz düştüğünde döviz neden yükseliyor? Yani neden öyle bir beklenti var otomatik olarak?
İlk sorudan başlayalım. Yarın enflasyon Merkez Bankası'nın beklediği gibi 1 puan, yani Aralık'ta 8.17'den Şubat'ta, Ocak'ta 7'lere yakın bir hale geliyorsa, eğer Merkez Bankası Başkanımızın söylediğini dikkate alıyorsak Merkez Bankası faiz indirecektir. Bugüne kadar faiz indirilmemesinin ana sebebi, yani elin frende tutulmasının ana sebebi enflasyon beklentilerinin yüksek, enflasyonun yüksek olmasıydı. Şimdi yeni yılla birlikte hem enflasyonda düşüşü görüyoruz hem de enflasyon beklentilerinde ciddi bir geri çekilme var. Sene sonu ortalamasını Merkez Bankamız %5,5 olarak açıkladı. %6 olsun. %6 bir enflasyonla karşı karşıyayız diyelim beklentimizi. İlk 6 ay için diyelim. Politika faizimiz yukarıda 7,5, 7,75. Faiz koridoru çok daha yukarıda. Aradaki makasın biraz kapanması gerekir. Tabii bono piyasasında zaten çoktan fiyatlanmış durumda bu indirim. Yarın 1 puanlık bir enflasyon indirimi, geri çekilmesi, düşüş diyelim. Normal koşullarda eğer cuma günü o açıklama yapılmamış olsaydı 100 baz puanlık bir indirimi canlı tutabilirdi. Ama kurun gittiği yer, kurdaki aşırı hareketlik diyelim. Tabii bu kurdaki yükseliş dönüp dolaşıp enflasyonu da yukarı iten bir etki yaratıyor. Yani onu da mutlaka dikkate almak zorundayız. Sanki acil toplantı olsa bile artık o eski, yani eski derken bir hafta önceki beklenti kalmayacak.
1 puan.
50 baz puan veya 75 baz puan bunu yapacağız diyelim. Bunun için de bir acil toplantı yapılması çok anlamsız olacak. Yani 50 baz puanlık bir indirim için niye acil toplantı yapılsın? 24 Şubat'ta bekliyor.
Acil olunca daha sert bir radikal bir şey olması lazım diyorsunuz sonuçta.
Evet, daha acil olacak.
İkinci soruyu size de sorayım mı? Yani öyle otomatik bu refleks midir yoksa evet ekonomik olarak şöyle bir açıklaması var. Faiz indiğinde kur da yükselir.
Yok, her zaman bu kural yani bu şekilde çalışacak, bu kadar sert en azından çalışacak diye bir kural genelleme yapmak mümkün değil ama buradaki kurdaki yükselişte çok temel bir şeyi piyasa sorguladı, özellikle yabancı yatırımcı. Merkez Bankası bağımsızlığının üstüne gölge düşmesi nedeniyle ekonomi yönetim ilkelerinin sorgulandığı ve Türkiye piyasasında kafa karışıklığı, karar alamama, bu donma hali şu anda herkesin yaşadığı bu hareketsiz kalma durumu hepimizi acaba ne boyutta etkileyebilecek diye bir yabancı yatırımcıyı korkutan bir durum söz konusu oldu. Dolayısıyla burada kurdaki hareketlenmeyi şu andaki ortamda her zaman işte 0.50 Düştüğü zaman faiz işte kurda da yüzde şu kadarlık bir etki yapar gibi bir genelleme mümkün değil böyle bir şey ama bu kadar sert bir hareketin olmasının arkasında Türkiye'deki ekonomi yönetiminin ilkelerine, yani genel dünyada kabul görmüş ekonomi yönetim ilkeleri, para politikası yönetimi ilkeleri, iki tane temel politika var. Bir tarafta para politikası Merkez Bankası'nın yönettiği, öbür tarafta maliye politikası hükümetin yönettiği, bunun birbiriyle uyumu, bütün bunların hepsini sorgulattı. Yani kafaların arkasında bunlar olduğu için burada bir Türk lirasından bir kaçış ortamı arkasından böyle bir kurda böyle bir hareketlenmeyi getirdi. Yani biz enflasyondan Merkez Bankası'nın ana görevi parasal istikrarı sağlamak, finansal istikrarı sağlamak olduğuna göre, bununla ilgili bir faiz politikası yönetmek olduğuna göre, bunun üstüne gelen bir müdahale, yani araçta bağımsızlığını Merkez Bankası'nın sorgulatacak, buna güveni sarsacak bir ortam ister istemez kurda böyle bir hareketlenmeyi getirdi. Ama Erdoğan Bey'in de söylemiş olduğu burada önemli bir nokta, biz enflasyonla ilgili endişeleri, faiz sert düşerse, bir de sert düşmesiyle ufak ufak düşmesi arasında da çok ciddi fark var. Yani burada çok ciddi matematiksel formülasyonlar var. Bunlar öyle çok ortalıkta iki haber okuyup da analiz edip de ortaya konacak düşünceler değil. Arkasında ciddi matematiksel hesaplamalar var bunların. Dolayısıyla hepsini birden bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan buradaki manzarada kurdaki yükselmenin enflasyon üzerindeki etkilerini de gördüğümüz bir sürece Merkez Bankası burada soktu. Bir örnek benzindeki artış.
Peki olur mu mesela, yani yarın faiz indirdi diyelim. Yani karar aldı daha doğrusu. Ertesi gün faizi indirdi. 75 puan indirdi diyelim. Hemen gider döviz alır mısınız?
Ben almam. Yani <laughs> hiçbir koşulda dövizi yatırıma alternatif olarak düşünen birisi değilim ben ama
Peki döviz yükselir der misiniz?
döviz şu koşulda yükselebilir. Bir, eğer kendi içimizdeki hesaplamalara bakıyorsak, yarın 100 baz puanlık bir indirim olursa kurda 2.50'ye doğru gideriz. 50-75 baz puanlık bir indirimde 2.40-2.45 arasını koruruz. 50 puan, 50 baz puan veya altına, yani 25 baz puanlık indirim veya hiç indirim yapılmaması kurda 2.35 seviyesini gündeme getirir. Bu bizden kaynaklanan.
Toplanmasa da olur. Öyle.
Evet, ama bir de FED var. Cuma günü de <laughs> ayrı bir şey.
O ayrı bizim kendi iç dinamiklerimize.
Evet.
Peki sanayici normaldir ki düşük faiz istiyor. Düşük faiz ne kadar yansır, kalıcı olur, onları da konuşuruz ama Türkiye İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi de şu an için telefon hattında bizimle beraber. Efendim merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler yayına katıldığınız için. Mesela sizin de en son açıklamanız diyorsunuz ki Merkez Bankası'nın 50 baz puanlık indirimi hiçbir türlü yansımadı. Maliyetleri de etkilemedi diyorsunuz.
Çünkü faiz koridorunda bir şey yapmadı.
Hı hı. Peki hani şöyle diyeyim mi? Yani neden istediğiniz belli. Herkes, ben de düşük faiz isterim borçlanacaksam sonuçta ama gerçekten Merkez Bankası faizleri düşürdüğünde kredi faizlerine de yansıyacak diye düşünür müsünüz? Kredi faizleri de düşer, böylece yatırımlar da artar mı? Yani faizin şu anki seviyesi neyi engelliyor? Öyle sorayım size.
Şimdi ben aslında tersten gitmek istiyorum. Tersten gitmek istediğim konu şu. Şimdi özellikle son birkaç aydan beri Brent petrolün fiyatı yarı yarıyadan fazla düştü. Buna bağlı olarak da özellikle birçok emtia fiyatları da yarı yarıya düştü. Şu anda örneğin kimyevi maddelerin birçok, mesela örneğin bir plastik ham maddesi 1800 dolardan 850 dolara düştü. Ham madde fiyatı. İşte bakır düştü. Birçok şeyin emtianın fiyatı da hızlı bir şekilde düşüyor. Şimdi Merkez Bankası Başkanı da yıl sonu enflasyon hedefini 5,5 olarak açıkladı. Ve bunlara bağlı olarak da biz özellikle önümüzdeki dönemle ilgili borçlanmada daha düşük faiz ödemek istiyoruz. Sebebine gelince bugün özellikle ihracat açıkladık. Ben şu anda Aksaray'dayım. Mercedes'in fabrikasını geziyoruz. Gerek yatırım açısından, gerekse ihracat açısından bugün ihracatta %9,8 düşüş oldu ve birçok firma şu anda özellikle euro bazlı yaptığı ihracatta rekabet edemiyor, fiyat tutturamıyor. Paritenin geçen sene bu zaman 1.37, şu anda 1.17, 1.14'lere düşmesiyle birlikte sırf bir aylık ihracat dolar bazındaki kaybı 750 milyon dolar. Geçen sene Ocak ayında Euro 3.03'tü. Bugün 2.70 civarında tahmin ediyorum. Şu anda son durum ne bilmiyorum. Aslında her şeyi dolar olarak önümüze koymamak lazım. Sanayicinin borcu sadece dolar değil, sanayicinin borcu aynı şekilde euro da olabilir ve %10 geriye gitmiş durumda.
Hı hı.
O yüzden de gerek bizim kullandığımız kredilerde rekabet edebilmemiz açısından maliyet yaparken maliyetlerimizdeki faizin farkının azalması açısından gerekse yatırımda caydırıcı olmaktan tam tersi teşvik edici olmaya yönelik faizlerin hele bu %5,5 hedefi konduktan sonra mutlaka kademeli olarak düşürülmesi lazım.
Hedef koyulduktan sonra kademeli olarak düşürülmesi lazım. Sizin talebiniz bu.
Tabii şimdi madem böyle bir şey aynı Merkez Bankası bu açıklamayı yapıyor.
Okey. Hı hı.
Diyor ki son 24 yılın en düşük enflasyonu gerçekleşecek %5,5 diye.
O zaman enflasyonu belirlerken belirlenen faiz de önümüzdeki ayların faizidir. O ona bağlı olarak şu anda neredeyse 3 puanlık bir arada fark var.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Mehmet Büyükekşi, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı telefon hattında faiz indirim tartışmalarındaki süreçle ilgili görüşlerini söyledi. Aslında şöyle dinlenirken deniyor, 45 yılın en düşük enflasyonu diyorsunuz, %5 enflasyon diyorsunuz, 5,5 enflasyon diyorsunuz. O zaman sizin faizi düşürmeniz lazım madem öncüyseniz. Piyasayı mı inandıramıyoruz da faizler düşmüyor?
Yok, sadece tabii enflasyon da burada değil tek unsur. Bir yabancı sermayeyi Türkiye'ye çekmek durumunda cari açık nedeniyle ve önümüzdeki dönemde bu cari açıktaki bir küçülmenin yaşanacağını özellikle enerji fiyatlarıyla ilgili olarak evet biliyoruz. Olumlu bir gelişme Türkiye açısından ama bir de rakibimiz konumundaki olan ülkelerin de faizleri bizim için burada belirleyici. Şu kırılgan beşli adı verilen ülkeleri bir ele aldığımız zaman onlar da gerçi kendi aralarında ayrıştılar. Rusya'nın bambaşka bir hikayesi var. Brezilya faiz arttırıyor. Hindistan indirirken, Türkiye indirirken
İndirdi ama hala yüksek Hindistan'ınki de. Yani enflasyonuna göre daha yüksek.
7.75 yani evet o yüksek ama sonuçta bir parayı çekmek zorunda cari açığı olan ülkeler. Dolayısıyla biz burada rakiplerimizin de ne yapacağına göre karar vermek durumundayız. Çünkü biz bir anda burada atıyorum 3 puanlık bir indirim diyelim ki gerçekleştirdik. Çektik 4.75'e, hadi 5'e olsun. İndirdik oranımızı. Biz cazip bir faiz sunamayacak durumda olacağız.
Kredi faizleri düşer mi? Ben mesela o zaman şimdi dövizle borçlanıyorsam, çünkü dövizin faizi sıfır neredeyse. Yani borçlanma maliyeti hani 3-4 diyelim, TL ile borçlanma maliyeti 11 diyelim. Yani aradaki fark kadar döviz yükselecek ki ben o zaman TL'ye borçlanayım. Mantıklısı döviz borçlanmak olur öyle bir durumda. O TL borçlanmayı beraberinde getirir mi? Şimdi öyle birisi TL'den borç verir mi?
Bu ortamda hayır olmaz. Yani çünkü bu ortamda biraz toz duman bir ortam var şu anda. Güvenilebilir bir ortam şu anda sunmuyor Türkiye piyasası. Yani bankalar açısından düşünüyorum. Bankaların bir anda kredi talebini arttıracak yönde cezbedici faizler sunabilmesi bir kere bu ortamda mümkün değil. Çünkü belirsizlik unsurları artmış durumda. Merkez Bankası'nın ne zaman ne yapacağı, siyasi baskının kimi nereye nasıl yönlendireceği şu anda çok net değil. Dolayısıyla bu koşullar altında karar vermek de çok zor ve risk primi piyasanın yükseldiği için de bankaların Merkez Bankası'nın yapacağı örneğin 1 puanlık bir indirimi aynen 1 puan olarak yansıtabilmeleri bu ortamda mümkün değil. Ancak bunun için biraz zaman geçmesi, biraz hazmedilmesi, ortalığın durulması, herkesin evet biraz belli bir ekonomi yönetimi olması gereken prensiplere, ilkelere oturduğu deyip ikna olması lazım ki bankalar tekrar kredi vermek konusunda istekli, hevesli olabilsinler. Ama şu ortam bunu Buna motive etmiyor kimseyi.
Aslında hani ilgimden dolayı yıllardır ekonomiyi de takip ediyorum ama şunu öğrendim. Yani hani 2 artı 2 öyle 4 olmuyor. O güçler dengesi bir yerden çektiğinde öbür taraf esniyor, başka bir taraf daralıyor. Ekonomi yönetimi cambazlık gerekiyor. Yani belli bir dengede götürmek gerekiyor. Yoksa onu indirdim, bunu çıkarttım her şey oturmuyor. Yani enflasyon düşse bile bazen o faize o kadar yansımıyor olabilir. Piyasa tepkisiyle kurlarla devam edelim mi o zaman? Ne olursa ne olur.
Yarın eğer enflasyonda o beklenen 1 puanlık düşüş olursa, 8.17'lerden 7'ye yakın bir rakam görürsek ve Merkez Bankası söylediğinde kararlı olursa bir ciddi faiz indirimi beklenebilir. Ciddi derken 100 baz puan, yani kabaca 1 puan diyelim. 1 puanlık bir indirim.
En fazla budur diyorsun.
Yani şu koşulda,
Bunun üstü zaten başka seviyeleri mi konuşturur?
şunun üstü şu ortamda çok zor. Bakın içeri
Enflasyon sert düşse de mi?
çok çok sert bir düşüş beklemiyoruz. Merkez Bankası bu konuda çok iyimser. Yani onun iyimserliğinde 1 puanlık geri çekilme var. Ondan daha iyimser olanı şu anda ben görmedim. Belki vardır. Bir de şu anda bakın petrol 55 dolara geldi. Yani biz emtia fiyatlarının gerilemesini konuşuyoruz. Bizi destekliyor her anlamda falan diye ama biz orada nerede dengeleneceğini henüz, henüz bilmiyoruz. Biz enflasyon beklentilerimizi de piyasa koşullarına bağlamış durumdayız. Yani her taraf çok oynak. Bu oynak ortamda hedef koymaya çalışıyoruz. Çok zor. Herkes için çok zor. Merkez Bankası için de çok zor. Ama diyelim ki yarın 1 puanlık bir enflasyonda geri çekilme var. Bu bana göre 100 baz puanlık bir indirim demektir enflasyonda, politika faizinde. Ha politika faizinde indirim yaptınız, koridorun üst puanlarına dokunmuyorsunuz. Ne kadar anlamlı olur o ayrı bir tartışma.
Onu artık kimse razı değil gibi.
<laughs> O ayrı bir tartışma.
Yani bu konuyu tartışanlar da siyasiler de.
Evet. Kur tarafında bu 2.50'ye gitmek demek olur. Yani çok rahatlıkla 2.50 seviyesini görür.
Biz şimdi o zaman yarın politika faizine değil de o bandın üstü borç verme faizine mi daha fazla odaklanmamız lazım?
Aslında hep oraya odaklamamız lazım. Merkez Bankası hala kendine orada bir boşluk bırakıyor. Olur da olağanüstü bir durum olursa benim çıtam yukarıda diyor. Evet, elbette politika faizi bir gösterge. Yani politika faizi 7.75'te, koridor 11'de uzun süre böyle devam edemez. Yani birinin ya aşağı inmesi lazım ya da öbürünün yukarı çıkması lazım.
Peki son sözlerinizi almadan bir yabancılar ne düşünüyor diye HSBC Hazine Grup Başkanı Fatih Keresteci telefon attığımızda bizimle beraber. Fatih Bey merhaba.
Ha, merhabalar.
Teşekkürler. Yabancı yatırımcı ne diyor? Yani hep böyle sıcak paranın üzerinden daha çok bu faiz tartışması yapıldığı için soruyorum.
Vallahi Gökhan, öncelikle hani yani bir yabancı yerli ayrımı yok, önce onu söyleyeyim. Şimdi daha çok yatırımcı nasıl düşünüyor, önce ondan bahsetmek lazım. Şimdi Merkez Bankamız işte Ocak ayındaki normal para politikası kurulu toplantısında işte görünürde aslında 50 baz puan bir faiz indirimine gitti. Fakat koridorun altı ve üstüyle oynamadığı için aslında bu 50 baz puanlı faiz indirimi benzer bir şekilde karşılık bulmadı. Çünkü Merkez Bankası o kendisini rahat hissettiği hareket sahasını değiştirmediği için bir hafta vadeli repo faizindeki 50 puanlık indirimi çok bir etki yapmamıştı. Şimdi onun üzerinden bir hafta geçti. Bakın yani çok uzun değil, sadece bir hafta bir süre geçti. Bu süre zarfında da öyle çok önemli bir şey olmadı. Yani Avrupa Merkez Bankası'nın kararı geldi ama bu zaten tahmin ediliyordu herkes tarafından.
Bunun sonunda Merkez Bankası Başkanı siyasi taraftan gelen tavsiyeler paralelinde hemen hızlı bir açıklama ile işte Ocak ayı enflasyon rakamları sonrasında bir olağanüstü toplantıyla faizlerde daha fazla indirime gidebileceğinin sinyalini verdi. Şimdi bu noktada piyasanın aslında algısı şu. Piyasa bence Merkez Bankası'ndan daha büyük bir faiz indirimi bekliyordu. Ama ne zaman? İşte bunu Ocak ayındaki para politikası kur toplantısında. Şimdi oradan gelmeyince sonrasında ortaya çıkan siyasal gelişmeler ya da yorumların sonrasında gelince piyasa şunu düşünmeye başladı. Acaba Merkez Bankası'nın işte araç bağımsızlığı ki hakikaten 2000'den sonra bizdeki para politikasındaki disiplinden tutun da yani enflasyonun aşağı doğru hareketinde önemli rol oynadığına inanılan Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı ile ilgili bir soru işareti mi var sorusu ortaya çıktı. Yoksa ben piyasanın hani enflasyon ya da faiz düzlemindeki genel değerlendirmesiyle Merkez Bankası'nın yorumu arasında çok büyük bir ayrışma olduğuna inanmıyorum.
Peki. Peki.
Bu birinci noktaydı. İkinci nokta da şu. Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımın etkili olması için piyasalar tarafından biraz da öngörülemez olması lazım. Mesela bir örnek vereyim. İsviçre Merkez Bankası Başkanı Jordan o meşhur 1.20'ye sabitlemeyi bozarken demiştik ya biz bunu herkese yani herkese söyleseydik bunun bir etkisi olmazdı, beklenmedi. Şimdi Merkez Bankası 4 Şubat tarihini koyarak bir miktar taahhüt altına girdi ve bu taahhüt de piyasa tarafından test edildi. Bence tüm olay bundan ibarettir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey değerlendirmeleriniz için. Fatih Keresteci bizimle beraberdi. Son birer dakika için soruyorum. O zaman üst banttan da mı birer puan yeterli olur olmaz onu sorayım. Bir de ne bekliyorsunuz?
Ekonomik kuralların biraz dışına çıkmış bir beklenti ister istemez oluşuyor bu şartlar altında. Merkez Bankası zaten söyledi. Evet, 1 puan ve üstünde olursa ki bence doğru.
Üst bant da dahil. Yani göstergeden değil.
Üst bantta da yapması gerekiyor çünkü fonlamayı nereden yapacak? Yani politika faizi üstünden mi, üst banttan mı? O aradaki o manevra alanını çok geniş tutmasını da biraz inandırıcılığı azaltan bir unsur faiz indirimiyle ilgili olarak. Dolayısıyla eğer hakikaten faiz indirimi yaptım, inandırıcılığı bu anlamda ben ortaya koyacağım diyorsa politika faiziyle birlikte yukarıda bandın üstünü de indirmesi gerekiyor.
Erdoğan TURAN son bir cümle.
Bizim problemimiz faiz indirimi, faiz yükseltilmesi değil. Sözlü yönlendirme ve iletişimde bir problemimiz var. Bunun aşılmasına ihtiyacımız var aslında. Yoksa yani biz zaten faiz indiriminin bu konjonktürde bekleyen taraftayız. Çoğunlukla olduğu gibi. Yarın bence piyasanın beklediğinden daha düşük bir faiz indirimiyle karşı karşıya kalacağız. Faizler düşüyor, enflasyon düşüyor olsa bile.
Erdoğan TURAN, GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü ve ekonomist Arda Tuncay bizimle beraberdi. Artık bu saatten sonra yarın saat 10'da önce enflasyonu, ardından da Merkez Bankası'nın enflasyonu nasıl gördüğüne ilişkin yapacağı açıklamayla ara toplantı yapıp yapmayacağına karar vermek gerekiyor. Biz faiz tartışmalarını burada konuklarımızla ele aldık. Daha sonra tekrar birlikte olmak dileğiyle.